Ağrıları stres ve mutsuzluk tetikler mi?
Yani kaslar sinirler aracılığıyla kasılıp gevşiyor.
Kütürdetme biliyordum da kütletme.
Kütürdetme, kütletme. Aslında bunun ismi manipülasyon yani ama gelen danışanlarımız hocam beni bir kütletir misin diye direkt geliyorlar.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. Laterna TV stüdyolarında bugün yeni bir konuğumuz var. Fizyoterapist Zeynep Korkmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok mutlu olduk burada sizi ağırladığımız için.
Ben de aynı şekilde teşekkür ederim.
Ankara Manuel Terapi İşletme sahibisiniz. Doğru mudur?
Evet, doğru.
Peki bugünkü konumuz ağrıları stres ve mutsuzluk tetikler mi?
Kesinlikle tetikler diyebiliriz. Aslında ağrılar stres ve yorgunluğu tetiklediği gibi yorgunluk ve stres de ağrıyı tetikliyor. Bu karşılıklı bir ilişki olarak düşünebiliriz. Yani kaslar sinirler aracılığıyla kasılıp gevşiyor. Dolayısıyla biz herhangi bir şeye bir üzüntü yaşadığımız zaman veya bir stres durumuna maruz kaldığımızda ertesi günü veya o gün içerisinde bir boyun tutulması veya bir bel tutulmasıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu tip durumlarda da tabii ki köken hemen bir panik haline girerek bir hastane ortamına gidiyoruz. MR çekiliyor vesaire. Ama aslında köken ağrının kişinin psikolojik seviyesinden kaynaklanıyor da olabilir. Yani yaşadığı üzüntüden kaynaklanıyor da olabilir. Bunu da çözmemiz gerekiyor. Biz tedaviye alırken kişiyi öncelikle hem onu anamnez ederken bu bölüme de girebiliyoruz ve buna girmezsek cevaplar da gerçekten gecikebiliyor.
Nasıl anlayacağız bunun stres mi yoksa gerçekten bir bozukluk olduğunu?
Kassal aslında bir muayene gerekiyor bunun için. Yani kişiyi kliniğimize geldiği andan itibaren bir kas testi muayenesinden geçiriyoruz. O sırada kaslardaki herhangi bir tetik nokta veya başka bir şikayet doğrultusunda bir problem varsa onu palpe ediyoruz aslında elimizle yaptığımız muayene doğrultusunda. Buna karar verdikten sonra kişiyi zaten tedavi biçimine yönlendiriyoruz. Bizde aslında şey vardır Can Bey, hastalık yoktur, hasta vardır teorisiyle gidiyoruz aslında. Dolayısıyla kişinin hastalıkları evet belli bir seviyede vardır ama buna yönelik de bir biyopsikososyal bir açısına bakmamız gerekebilir. Bu şekilde tedavi programını da kişiye yönelik zaten oluşturduktan sonra kısa bir biçimde tedavisinden cevabı alıyoruz olumlu olarak.
Peki son zamanlarda en azından benim çevremde ben boyun fıtığı oldum, sırtımda mutlaka bir fıtık var diyen insanlar arttı.
Kesinlikle.
Bunların bir kısmı, hepsi değilse bile bu stres kaynaklı olabilir mi?
Evet. Stres kaynaklı olabilir. Gerçekten boyun fıtığı kaynaklı da olabilir. Ya da bizim kliniğimize gelen danışanlarımız da bel ağrısı şikayetiyle geldiklerinde bunun problemi aslında kaynak bölge boyun da olabiliyor. Ya da boyun hastası geldiğinde aslında bir yanlış basıştan kaynaklı da kaynak bölge aslında topuk ağrısı oluyor. Esaslı bütün kalçadan itibaren, topuktan itibaren, kalçadan itibaren ve boyun bölgesine bir bakmamız gerekebilir. Her fıtık ağrı yaratacak diye bir şey yoktur açıkçası. Her ağrının sebebi de fıtık değildir. Detaylı bir gerçekten muayene gerektiriyor.
Ama bu aralar ben kimi duysam kendine teşhis koyuyor.
Kesinlikle aslında.
Boyun fıtığım var, işte bel fıtığım var.
Evet, sırt ağrım var.
Zaten bir doktora gidemedim deniyor.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi gerçekten öyle.
Stres ve yorgunlukla beraber insanlar istemsizce kendilerini kasıyor mu acaba?
Kesinlikle kasıyorlar. Şimdi biz geldiği andan itibaren kişiyi gözlemliyoruz demiştim.
Gözlemlediğimizde hemen kişi ağrısını göstererek devam ediyor. Yani dokunsal olarak aslında diyor ki biz bu alanda bir ağrım var ve hemen o andan itibaren kendini kastığını görebiliyoruz. Ya da size bir olay anlatmaya çalışıyor. Hastaneye gidiyor ya da başka bir şekilde şikayetine çözüm bulamıyor. O andan itibaren aslında bir strese giriyor ve tekrar kasılmaya başlıyor.
Manuel terapi ne demek?
Manuel terapi biraz daha mobilizasyon ve manipülasyon dediğimiz tekniklerin birleşiminden oluşuyor aslında. Mobilizasyon eklemlerin aralığındaki o kas yapıları biraz daha bizim pasifize ederek rahatlatmak amacıyla yaptığımız bir yöntem. Burada medikal masaj yöntemleri de giriyor aslında işin içerisine. Getat yöntemleri de giriyor. Geleneksel tıp, modern tıp birleştirerek uyguladığımız bir yöntem. Tabii ki sonrasında kişinin bu eklem aralığı rahatladıktan sonra, kas yapısı da rahatladıktan sonra bir kütletme olayına giriyoruz. Manipülasyon dediğimiz alanda aslında burada. Yani son eklem aralığında o noktaya tekrardan eklemi yerine yerleştirme olarak söyleyebiliriz buna.
Kütletme ne demek?
Kütletme de aslında <laughs>
<laughs> Kütürdetme biliyordum da kütletme.
kütürdetme, kütletme. Aslında bunun ismi manipülasyon yani ama gelen danışanlarımız hocam beni bir kütletir misin diye direkt geliyorlar. <laughs> Böyle bir şey söz konusu olduğunda tabii biraz böyle çekinerek devam ediyoruz. Kasların gevşek olması gerekiyor kesinlikle bunun için. Yani kişi sağlıklı bir şekilde geldiğinde omurgasının, kaslarının çok aktif ve normal pozisyonda olduğuna emin olmamız lazım. Dolayısıyla sonrasında bu kütletme olayına giriyoruz. Yani eklemi rahat pozisyona aldıktan sonra son hizada tekrar yerine yerleştirme şeklinde diyebiliriz.
Ne yapıyorsunuz? Kolunu bacağını mı çekiyorsunuz?
Çekiyoruz. Evet, çekiyoruz.
Yoksa hani bir de böyle yapardık, birileri arkadan sarılır.
Arkadaşlarımız var. Birimiz başından tutuyoruz, birimiz ayaklarından. Ya Allah diyerek o arada Osmanlı marşları çalarak.
Yapmaya. Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yok tabii ki şaka. <laughs> Öyle bir şey yapmıyoruz.
Bu merkeze gitmiyorum ben.
<laughs>
<laughs> Biraz evvel programdan evvel gelirim canım ne olacak filan diyordum.
Yok yok, tamam. Kesinlikle öyle bir şey değil yani.
Ha.
<laughs>
Peki bu manuel terapi herkese uygulanabilir bir şey mi?
Şöyle, kişi aslında hastalığı doğrultusunda geliyor kliniğimize ama sağlıklı bireylere de uygulayabiliyoruz. Bu şekilde gelen aylık döngülerde hastalarımız var. Yani doğal bir omurga pozisyonuna oturtmak için, doğru duruşu sağlamak için herkese uygulanabilir. Ama tabii ki eşlik eden rahatsızlıkları da bakmamız gerekecektir. Hasta bireylerde bu hastalık doğrultusunda tedavisinde hangi uygulamaları yapacaksak buna yönelik bir tedavi programı oluşturuyoruz. Kısa süre içerisinde de bir çözüm sağlıyoruz. 18-65 yaş grubu diyebiliriz aslında yaşa bakarsak. Genellikle gelen hastalarımız biraz daha skolyoz, fibromiyalji, migren, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi omurga problemi yaşayan hastalarımız geliyor. Gerçekten de memnun bir şekilde ayrılıyorlar.
Peki bu işler için sizin kendi kaslarımızı rahatlatma önerileriniz var mı?
Tabii ki şöyle, mutlaka ki şimdi ben de iş doğrultusunda aynı şekilde ben de kasılabiliyorum ya da bir olay yaşıyorum, aynı şekilde strese, üzüntüye maruz kalabiliyoruz.
Hı hı.
Bu aşamada nefes egzersizleri çok önemli.
Bizim verebileceğimiz solunum egzersizleri. Onun dışındaki postüre yönelik egzersizlerimizi de aslında kişi doğrultusunda veriyoruz. Kaslarımız parmak izi gibi aslında. Sizdeki kas grubuyla aslında bendeki kas grubu bir noktadan başka bir noktaya doğru yapışırken farklı seyredebiliyor ya da kasın motor noktası yine dediğimiz yani en şişkin noktası farklı gidebiliyor. Bunu iyice şekillendirdikten sonra kişiye yönelik tedavi programı, kişiye yönelik egzersiz programı oluşturuyoruz. Egzersizleri mutlaka herkesin aslında hayatına adapte etmesi gerekiyor. Yani düzenli bir yürüyüş, düzenli bir spor, yüzme olabilir, pilates olabilir. Bunun gibi şeyleri mutlaka öneriyoruz. Ama bunun yanı sıra tabii postür egzersizlerini de yapmak gerekiyor.
Peki bunlar değil, değil mi?
Yok, izometrik egzersizler.
5 dakika, 5 dakika bilmem ne.
<laughs> Hele ki öyle hani hastaneye gidiyorsunuz, yırtılıp verilen egzersizler var standartize edilmiş.
Evet, haha.
Bunlar hiçbir şekilde son yapılan çalışmalarda etkisi sıfıra yakın hatta.
Hayır, zaten yapamıyorum ki ben.
Evet.
İlk 2 seanstan sonra kağıt kenara konuyor, bir daha da yapılmıyor.
<laughs> Ben de olsa ben de yapmam açıkçası, öyle söyleyebilirim.
Bir de doktor çalışırken masanızda bile yapabilirsiniz diye veriyor onu size.
Kişiye yönelik egzersiz olmalı. Evet. Öyle bir şey olmuyor maalesef. Aslında Almanya'da bir çalışma yapılmış. Sanırım bilişim sistemi üzerine masa başı çalışan bir iş yeri. Bu iş yerinde ekranı karartıyorlar. Yani 45 dakika sonrasında ekran otomatikman harekete duyarlı bir şekilde kararıyor. Kişi mutlaka bir hareket veya spor yapması gerekiyor.
Kalkıp yürüyor.
Ondan sonrasında ekran açılıyor. Keşke böyle bir uygulama bizde de olsa aslında.
Ben yok megafon alıyorum.
Doğru çalışılırsa. <laughs> Evet.
Çaycılardaki megafondan alıp hadi herkes kalkıyor diye bağıracağım.
<laughs>
Peki kütletme, kütürdetme var ya, bir takım insanlar boynunu böyle çatırdatır.
Evet. Evet, kendi kendine yapıyorlar.
Belini çatırdatır. Yok ellerini, ayaklarını çatırdatır.
Evet.
Bu doğru bir şey mi?
Şimdi bu şöyle aslında Can Bey, kişi laksitesi fazlaysa yani kişi fazla esnekse aslında hareket ederken bile hani hemen kendini manipüle edebiliyor. Çok rahatladığını söyleyebiliyor. Fakat yaptığı bir hareket o aşamada bir klimaya maruz kaldıysa, stresliyse o zaman bu yaptığı kütletme tamamen tersine dönebiliyor. Ya o gün ya ertesi gün mutlaka hayatının bir aşamasında zaten biz karşılaşıyoruz kendileriyle. Hocam ben şöyle kütletsem rahatlıyorum diyorlar. Ama öyle bir şey kendi kendine kimsenin yapmaması gerekiyor. Biz bile yaparken çok çekinerek yapıyoruz.
Çünkü çevrede var. Benim çevremde hele kafayı şöyle çevirip çatlatanlar, işte ne bileyim bir sürü bir şeyler.
Evet. Evet, aynen öyle. Şimdi biz kas yapıdan oluşuyoruz. Bir omurgamız var, kemik doku. Etrafında da bir kas yapımız var, dinamik yapı. Fakat bu kas yapıların dediğim gibi hani kasılıp gevşemesinin güzel bir şekilde doğru postürde olması lazım. Eğer ki kası gevşediyse o zaman rahat bir şekilde kütletmesini mutlaka bilinçli birisine emanet etmesini rica ediyoruz. <laughs>
Peki şimdi ikinci sorum o olacaktı. Siz zaten bahsettiniz.
Evet.
Özellikle bugünlerde Ankara yanıyor. Hani gerçekten yanıyor hem de.
Evet.
Klima ya da pervaneler önünde yatmak, uyumak, bunlar ne kadar doğru ya da yanlış şeyler?
Çalışmak. Evet. Şöyle aslında doğrudan maruz kalmamak gerekiyor. Yani klimaya ve havalandırmaya, vantilatöre direkt maruz kalmamak lazım. Burada en önemlisi havalandırma şartlarının biraz daha Çevresel olarak yani tam altında oturmamak gerekiyor mesela ya da arkadan yine aynı şekilde pencere cam kenarında kişinin oturmaması gerekiyor. İş hayatına adapte etmesi lazım mutlaka ki.
Hı hı.
Çok maruz kalma durumunda ise yani mutlaka orayı bir tülbent olabilir ya da başka bir şey olabilir. Hani biraz daha kapatarak gitmesini rica edebiliriz. Bu aşamada hani çok terli kalmaması gerekir omurganın. Kaldığı zaman zaten kas anında tutuluyor sıcak soğuk farkında.
Uyurken şeytan dürtermiş. O zaman herkes bir pike alacak üstüne. İster ya da istemez.
Kesinlikle. Aynen öyle. <laughs>
Bizim evde pervane tam tepemizde. Şöyle şurada duruyor.
Evet.
O zaman da pike alacağız.
Kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor özellikle. Yoksa yani ani tutulumlar, evet tamam çok kolay çözüyoruz ama ani tutulumlarla karşımıza gelen kişiyi çok böyle biraz daha farklı, biraz daha üzülerek alıyoruz. Çünkü ağrıyı çok fazla hissediyor. O yüzden de hani mutlaka koruyarak devam etmesini rica ederiz.
Başka rica edeceğiniz bir şey var mı insanlardan?
Hareket etsinler lütfen. Hareket berekettir her zaman. Mutlaka ki hareketi günlük yaşama.
45 dakikada bir masadan kalkıyoruz.
Evet, bir su içebilir, gelebilir, bir yürüyüş yapabilir, gelebilir.
Buradakiler öbür koridorun ucuna gidiyorlar.
Evet.
Biz de bu koridorun ucuna geliyoruz.
Kesinlikle. Arada karşılaşabilirsiniz.
Sosyalleşiyoruz.
Evet. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bizim ilk konuklarımız için böyle bir hatıra kumbarası uygulamamız var.
Tamam. Tamam.
Bizimle ilgili olumsuz, olumlu, bugünle ilgili, konuyla ilgili bir not düşebilirseniz burada biriktiriyoruz biz.
Tamam. İstek. Tamamdır. Tamam.
Yılın bir zamanı açıp hepsini okuyacağız. Sadece isminizi yazın ki kim yazdı onu bilelim.
Tamam. Tamam.
Sağ olun.
Rumuz yazsak olmuyor herhalde.
Olur, o da olur.
Tamam, okey.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.